Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Dominar dört yüz U G'nin rölanti sensörünü temizlemeyi göstereceğiz. YouTube'da videosu yok. Var mı kanka?
Yok, ben göremedim.
Ol Aynen, olmadığı için göstermeye çalışacağız bakalım.
Yabancılarım var.
Vereyim ben sana kamerayı kankam. Şimdi arkadaşlar önce koltuğu açıyoruz. Buradan on anahtarla bunları bir sökelim.
Bunları ya hızlandırırım ya kırparım zaten de. Bunu sökelim abi. Değil mi değerli kardeşim? Tabii ki de.
Şimdi bunu, bunu alıyoruz. Şu ruhsatı da alalım. Şimdi bizim bunu almamız lazım. Bunu nasıl alıyoruz? Göster kanka. Burada alyan. Burada alyan. Burada alyan. Burada on lokma ya da anahtarla açabilirsiniz. Bu tarafa gel. Burada alyan var. Benimkinde yok. Normalde orada da var. Burada var. Burada var. Bunları altı tanesini söküyoruz. Depo grenajını alıyoruz. Onu beş mi bakıyorduk?
Beş.
Bakalım. beş numara alyan.
Bunların hepsini söküyoruz arkadaşlar. Ondan K'ri çıkaracağız. Kanka istersen şey yap. Eee, ne yapalım? Durduralım videoyu. Ya da kırparım önemli değil, abartacağız. Belki komik bir şey olur. Allah Allah, oynaşma. Ya var ya lazım. Çekiyor mu kardeşim? Bunlarda bir şey yok ya. Bunlar dediğim gibi. Durduralım istersen burada. Yok, çeksin ya. Sıkıntı yok. Annem buraya geldi. Hı hı. Babam. Daha var ya.
Şey nerede? Ha. Burayı da göster. Bunu anahtarla söküyoruz.
Şimdi ben bu parçayı normalde arkadaşlar bunu buradan alıyoruz ama ben oraya bir sıcaklık göstergesi uyguladığım için o parçayı oradan alamayacağız, duracak. Yapıştırdım yani ben onu. Şöyle yana atalım, şöyle dursun mesela. Şimdi onu da söktüğümüze göre bunu hepsini aldık değil mi?
Burayı almamışsın kanka.
Yok lan, şey duruyor da.
Ha çıktı.
Heh. Şimdi bunu tutup kaldırmayın. Gel kanka bu tarafa. Eğil abi buraya. Şunları da şöyle hafiften açın. Burada arkadaşlar soket var. Sizde buraya kelepçeli olabilir. O kelepçeyi kesin. Bu soket şuraya göster. Bu küçük ekranın soketi. Direkt bunu yukarı kaldırdığınız zaman güzel şeyler yaşanmaz. Boşa uğraşırsınız. Kopar mı? Kopmaz da yani. Uğraşırsınız. Şimdi bunu şuraya bastırarak göster kanka şurayı. Şuraya bastırarak çekiyoruz. Daha sonrasında çıkıyor zaten. Sen niye düşüyorsun ki ne oradan yani burada. Daha sonrasında depoyu, daha doğrusu depo drenajını. Dur. Bırak sen bir. Al. Çek kanka bunu. Beni çekme de. Al. Bunu böyle alıyoruz. Şimdi benimki de pislenmiş lan. Seninki kadar değil.
Benimki genele göre tertemiz.
Şimdi arkadaşlar şurayı, şunu göster bir. on iki bu. Burayı göster. on iki bu. Burayı göster. Bu da on üç. on üç mü? on üç değil pardon. Burası on üç değil.
on beş herhalde.
on dört.
Arkadaşlar da bunlar için anahtar takımınız olması lazım. Allen olması lazım. Bir de Torx olması lazım. Şimdi Torx'u birazdan göstereceğim. Onlar olmadan ben bunu yaparım derseniz şey yaparsınız başını. Bunda on iki ile.
on iki.
Tabi vidalar saat yönünün tersine sökülüyor. Bunu söylememe gerek yoktur.
Ben sökeyim, öbür tarafı hallet.
Tamam. İşte mi?
Hmm.
İşte arkadaşlar böyle akı edinin, ben yaparım deyip yarı yolda bırakıyorum. Oğlum bu ta buraya kadar nasıl gitmiş Allah aşkına ya. Buraya koydum, oradan çıkıp oraya nasıl gidersin ya?
Dur kanka.
Eyvallah yeğenim. Pulu da alalım. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptınız ya. Elinize bir pense alın. Ne işime yarayacak demeyin ha. Çok işinize yarayacak şimdi. Şimdi burayı kaldırdık. Şimdi şurada bir tane bir tane hortum var. Bu genleşme tankına gidiyor. Bunun kelepçesini sıkıyoruz abiciğim. Bunu indiriyoruz aşağı. O düşsün aşağı. Sonrasında bunu böyle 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 yapıyoruz. Daha sonrasında şu yakıt filtresi ya. Şöyle alın. Şurada bak yeşiller. Şunu şu tarafa dur. Çıkartayım öyle göstereyim. İki tarafına bastırıyoruz.
Jaklı mı oluyor bunlar?
He. Hadi artık. Heh. Bunu da söktük ya. Burada da bir tane benzin pompasına gidiyor. Bunu da alıyoruz. Pin var yine. Pine bastırıp, yok pardon. Pini şöyle yukarı çekip tırnağı.
Tırnağı var.
Bunu da yaptık ya.
Şimdi depoyu alıyoruz. Ne takıyor?
Depo. Şu şey takıldı. Tamam çıktı.
Şimdi şurayı gösterdi. Şimdi ben bunun sökmüşken tabii şeyi de değiştireceğim arkadaşlar. Bu yakıt filtresini falan. Şunlar da aynı şekil. Söküyorsunuz, bunu değiştiriyorsunuz. Bunu kenara bir koyalım abi. Oğlum benzin de dolu ya.
Ben sana dedim dün aldım. Ama yoktu.
Şimdi dur. Yıldızı şuradan bir alalım.
Kontrol kalemi vereyim mi?
Ver onu ver.
Ah, gevşekmiş lan seninki. Bir tık.
Şimdi bunu da yıldızla söküyoruz arkadaşlar. Düz de söküyor da. Siz yıldız varsa yıldızla sökün.
Ha, yıldız al.
Yıldızla sökelim kanka, sen kötü karı işi görüyorsun ya.
Ekipman var, bizi uğraştırıyorsun değil mi?
Siz yıldızla sökün. Ben de yıldızla söküyorum. Benim ağanın sözüne bakmayın siz. Dört tane vidası var. Şu şeyi bir göstersene, pini. Bak şunu şunu şu gösteriyorsun değil mi?
Hı hı.
Bir tane burada yeşil var, bir tane burada. Şu iki tarafa basıp da çektiğiniz zaman çıkıyor. Jack. Jack'lı giriş mi deniyor, ne bir şey deniyor yani.
Evet öyle.
Arkadaşlar aynı şekil hava filtresini değiştirmek için de bunları yapıyorsunuz. Şimdi ben hava filtresini de göstereceğim. YouTube'a <coughs> videoya.
Niye o kadar uğraştık lan?
Aa bu yırtılmış lan.
Hangisi? Ee, yapıştırırız. Yani yanımızda
Bırak, çok da önemli değil. Şimdi arkadaşlar hava filtresi haznesi bura. Şunu göster. Hava filtresi de bunu burada şeyli, tırnaklı.
tırnaklı.
Şunu şöyle bastırıp ittiğiniz zaman hava filtresi çıkıyor.
Seninki temiz oğlum benimkine göre. Seninkini benimkine mi takaydık? <laughs>
Aa olabilirdi lan o.
Tertemiz yemin ediyorum.
Neyse, bunu
Bizimkiler kötü yağ kullandığı için öyle olmuş bence, ben sana söyleyeyim mi?
hava filtresini de böyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Onu da görmüş olun. Asıl konseptimiz bu olmadığı için bunu çekmiyoruz.
Ya çekecek yani her şeyini gösterdim. Çekecek bir şey kalmadı. Şimdi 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 geldik zurnanın zart dediği yere. Şimdi arkadaşlar şu meşhur rölanti sensörü bu. Bunu da Torx'la açıyoruz. Ben hemen getiriyorum. T yirmi beş. Arkadaşlar şu ucunu odaklıyor mu?
O da yapacak.
T yirmi beş diye geçiyor şeyi. Artık kalınlığı mı numarası mı? Önce bir soketini çıkaralım da. İnşallah pislenmiştir de şeyini gösterebiliriz. Temizliğini. Ama çok pisleneceğini sanmıyorum. Yeni temizlendi ya.
Ne kadar oldu?
Bilmiyorum ki kaç bindeydi o ara.
Çok bir kilometre yoktu ya.
Seninkini göstereydik.
Benimki ölmüş. Hele filtre.
Bağırıyor.
Keşke senin filtreyi takaydık. Neyse.
Sök.
Sökeyim mi?
Şeyin varsa tam tahammülü.
Ne? Sökerim ya. İyi olmaz mı?
Evet. O ne lan orada?
Ne var?
Bir şey yok. Boyaymış. Şimdi arkadaşlar.
Yönüm var bunun, her yere boya vuruyorlar ha.
Bak benimki temiz.
Tertemiz. Aa var lan.
Aa var lan burada. Gözüküyor mu şura?
Dur bir saniye.
Şöyle.
Gözüküyor. Şöyle bir geri bir ileri yapayım istersen. Masanın üstüne mi çekelim?
Şey nerede?
Balta sprey.
Aynen.
Burada. Aa.
Arkadaşlar şunu görüyorsunuzdur umarım. Bu zaten şu şekil çalışarak benzin veriyor.
Hı, hı.
O sırada
Benzindeki pisliği oraya biriktiriyor herhalde. Oh, tertemiz oldu.
bunu bu şekilde rolantide dalgalanma olduğu zaman falan yapın. Daha doğrusu zaten on beş binde bir hava filtresi bujiler değişiyor ya. Yakıt filtresi. O ara bunu da açın yapın. Şimdi bez. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar biraz yakın tut kanka.
Değil mi?
Bunun içine balata spreyini sıkın.
Öyle tutayım.
Daha sonrasında
Tornavidayı al istersen. Dur şu kaybolacak şimdi.
Bunu da bu şekilde temizleyin. Çiçek. Aynı.
Şey süreceğim mi?
Ne?
Loctite.
Süreceğim Loctite da. Temizlenmiş değil mi?
Tertemiz olmuş. O uçmaz mı içinde kendi?
Uçar.
Loctite süreceğini unutma.
Aynen.
Senin şunu sökeceğiz mi?
Loctite'ı nereye koydun sen şuraya?
Arka çanta gözünü gözünü. Bunu da sökeceğim mi?
Onu da sökeceğim. Sökeceğim.
Ben senin filtreyi takacağım ya.
Sökeceğim mi geri?
He, gözüm yiyor. Görmedim oğlum halini. Kötü yağ kullanmaktan herhalde. Normal değil çünkü. Seninki daha tertemiz.
Benimki on beş bin oldu ha. Seninki daha on beş olmadı hatta.
Yok lan on bir binde. on bir bin iki yüz mi ne oldu?
Benim ilk değiştirdiğim de seninki gibiydi kanka.
Allah Allah.
Hmm.
Bu e, on beş binde değişiyor değil mi?
Fotoğraf. Ama ama ben o zaman köydeydim ya o sıra.
E, bu <laughs> köyde değildi. <laughs>
İşte diyorum ya, köyde tozu toprağı
Kanka buna kullandıkları yağ bir de şey herhalde, Castrol.
ne zaman kullanılır? Putoline oğlum genelde.
Servisin yaptığı ne? Kolay mı?
Putoline.
Yağdanlığa şeye dönmüş.
Asıl videoyu seninki yine çekecektik aslında.
Vallahi var ya. Bunu bu şekilde yıkasak ne olur acaba? Soketlere takılıyken ha. İçine, şuralara.
Penseyi ne yaptık?
Pense. Pense en son buradaydı lan daha demin.
Ha burada bak. Bunu çok sıkmayın. Şu kadar tatlı sıktığınızda yeter.
Plastik zaten.
Zaten bir de Loctite sürdük ya. Yani sıkmam, sürmezseniz sıkabilirsiniz de yine de çok sıkmayın.
Kırılma ihtimali yüksek plastik ya.
Şimdi şunu da sökelim abi. Bu geçen benim de çıkar, çıkarırlar mı bunu bilmiyorum ama. Loctite var bunda.
Orijinali kırmızı herhalde Loctite.
Hmm.
Gerçi çoğu kırmızı kullanıyor da. Seninki benimkine göre biraz temiz sanki ha.
Tırnağı yok mu bunun?
Daha basıyorum la. Şurada tırnağı var da.
Aa şu.
Yani bazen böyle illa bir şey yapacak ya.
Bir sprey sık istersen bir yumuşasın.
Heh.
Malta sprey mi abi?
Ne yaptık biz yine onu? Ya şu benzin, benzin de beni çıldırtıyor ya.
Aa burada lan burada. <laughs>
Göster bakayım şurayı kanka. Şuraya da tut.
Yanıcı olduğu için bir sıkıntı olmuyor herhalde.
Yok bir şey olmaz.
Biraz.
Uçar. Yanar.
Ya zaten yanıcı olduğu için bir nevi benzin görevini görüyor herhalde. Bir şey olmaz.
Geri takalım abi. Söktük madem. Hepsini şey yapalım.
Soketi az istersen geri al. Soket engelliyor seni.
Soketlik de yok la.
He o üstünde. Sen taktın. Tamam güzel. Vidası burada. Loctite'ını al.
Ellerimde şey oldu.
Yağ mı oldu?
Ya pis, kir. Videoda şey gibi görünür şimdi.
Bir şey olmaz. Hmm. İşlemimiz bu kadar ha.
Aynı. Hava filtresini gösterdik. Yakıt filtresini gösterdik. Bujileri de gösterdi. Açan yap, değiştirmek isteyen. Arkadaşlar bujinin biri burada. Gel bu tarafa kanka. Ver öyle ters şey bana verme.
Evet. Ha, ters mi dönüyor?
Biri burada. Bunda üç tane buji var biliyorsunuz. Tut. Şunu da göstereyim de temelli. Diğeri de bunu buradan alıyoruz. Bakın diğer buji de burada. Hani bujileri değiştirmek istediğinizde tabi bu, bu kadar sökmeniz lazım. Buradan değiştiriyorsunuz. Onlar da aynı şekil. Kapatabilirsin.
Üstten bir kere basıyoruz değil mi?
Bir de şu, gel buraya göster. Soketi takmadık. Şu soketi de takalım. Unutmayın bunu. Tamam.
Bu kadardı. Geri kalan zaten toplamayı biliyorsunuz. Yaptığımızların, yaptıklarımızın tam tersini yaparak topluyorsunuz. Bu rölanti sensörü dedim devir dalgalanması. Bizde bir de şey yapıyordu. Ee, tam kesiciye gireceği zaman gaz kesiyordu. Yığılma yapıyordu. Onu, onu yapınca da düzeldi benimki. Ee, başka ne yapıyor?
Ani kaz, gaz gazı kesiyor.
Aynen. Dedim ya onu işte.
Hmm, başka da bir şey yoktu sanki.
Onu düzeltiyor yani. Benimkini de düzeltti. Temizliyoruz biz de. Başınızda öyle bir şey varsa siz de bir deneyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kapatabilirsiniz.